Demli ballı çay zamanı. Uzak duracak mı, dinleyecek mi bilmem. Sinekler dindi en azından. Fakat kendini dokunulmaz hissediyor bu. Onu bırak, benim başımı belaya sokma peşinde. Değil mi üstteki memur? Tırnak içinde. Aynen ilk hamleyi yapmış Özyüce. Geçen ortaya çıktı bu şirket. Çok beklettim mi kumrucuk? Beklettim değil mi? Yeni sümüklü böcek izleri ve bir sümüklü böceği unutmuş kaldırmaya. Ha? Orhan Seyfi Orhunluk hala devam ediyor. Evet, sen de payını al. <laughs> Şuraya bak ya. Bu şüpheyi servislere falan. Kusura bakmayın bu stalking. Hakime savcıya vereceğim. Bu şüpheci paranoyak. Bu stalking örnekleri yurt dışından bile var. Millet çekip paylaşıyor çünkü bunu normal görmüyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde de var böyle şeyler. X-hamster yırtığı ta oralara kadar uzanıyor besbelli. Hatta İsviçre'den bile var. Pıttı köpekliği damladı. Bana çıkacağım, eve girerken sıçan, parkta tekrar tehdit eden, <laughs> aha, suratını saklıyor ağacın arkasında. Burnunu uzatır uzatmaz bu Kadriye Orhun, Fuat Orhun'un tanımadığı Orhan Seyfi Orhun'un Kedim şiiri.
Ve bizim e, hemşire. Poşeti kaldırıyor, poşet var elimde. <laughs> Hemşirelik yapmaya gidiyor. Bunun e, taksicilik yapmaya gittiği gibi. Düdüt. Ebübe. Koordine. Aha. Bu şüpheci. O gençliğinde ormanda daire içinde kasetinden sonra epey değişmiş. Pompalanmış gibi böyle. Orada kendini gösterecek, oraya dikilecek. Ben burada çay içerken kim bilir çay bitene dek. Bunu dedikten sonra çekildi çünkü tıkırttımı duydu. Frekans belli. Ters çevirdin mi çıkış videoyu? Çeviremezsin. Belki mutfaktan çevirmiş olabilirsin. Olabilir. Onur'la ben Mehmet Yusuf. Seçimi biz kazandık. Hı-hı. Benim poşetim var ha. Senin penceresinin karşısında sıçtıracağım, kaldırır rolü yapacağım. Şimdi adres orası. Hilmi Türkmen'in hayvan sokmayın dediği parka sokuyoruz. Ağızlıksız. Bu ağızlıksız, tasmasız gezebilir, saldırmıyor. Bir tane de buradan fırladı. Dünkü pislik. <laughs> Saldırmazlar. Ancak düğmeye basınca, düğmeye basınca kaşınıp dökebiliyorsunuz.
Düğmeye basınca işitiyor, düğmeye basınca sıçtırıyorsunuz. Düğmeye basıp kaza yaptırıyorsunuz, çocuk parçalattırıyorsunuz. Kesinlikle. Açığa çıkmaktan tıkırtımı duyar duymaz Orhan Seyfi Orhon kilim şiiri gibi. Hiç endişeniz yok değil mi? Biz dokunulmazız. Seçimi biz kazandık. Kimin memleketinden kimi? Ağzına vereceğim, kemiklerini kıracağım. Kapına sıktıracağım. Pencerenin karşısına gönderip. <laughs> Sustalığı göndereceğim. Burası benimdir benim. Sen benimsin benim. Lanla konuşma, siktir git. Anam avradım olsun. Sülaleni. E, şeytanın piçi be. Başka bir şey değil. E, şu memuru da gönder ailesiyle. Mercedes'e binsin. Buradan geçsin. Buradan önce. Olur ya bu e, kapıdan tıkırtısını çıkarır, burnunu uzatır bahçeye. Pat damlarız. Nöbetteyiz. Orhan Sabetay Sefi, Orhonluk. Demorhon. Drag Orhon. Hemşireye bak yani. Bu bak ben gidiyorum ha, bunlarla alakam yok. <laughs> Sahneye bak. Asıl öyle alakan olduğu belli oluyor. Onun da adresi Hilmi Türkmen'in hayvan gezdiremezsiniz, burayı kirletiyorsunuz dediği park. Tekrar. Yine bok deccalliğine mi başladın? Fuat Avni Orhon. Gönder hayvanlarını penceremin dibine sıçsın. Hamza Yusuf'un şeyine ne kadar çok benziyor hadislerine be. Bok saçan deccal su yolları. Lowest of the low, en aşağılık millet bu köpekçiler. Hayeti de var. Hayvanlardan aşağılık. Trafficking goods. Bu stalkingci taşıtlar.
Covering the ground, pıt anında ışınlamalar. Her şey uyuyor. Kedicik. Dur dur, yeni kedi edindim. O da adresi öğrendi. Ne yapacaksın? İçine mi girdi? Sıçma rolü mü yapacaksın? Kuşlara yedirmeyeceksin. Beni hayvan düşmanı göstereceksin. Bu yaptığım resme benziyor. Grok'la. Taçın nerede? Evet, resmen sıçıyor. Bok deccalliği başladı. Resmen sıçıyor be. <laughs> Neyle örteceksin? Kuru otla mı? Ha? Sen nereden geldin de sıçma rolü yapıyorsun orası biliyorsun ha? Bir tane daha var. O köpekçimiz de burada. O da buraya soktu. Gel çek. Bu kadar yeter. Değil mi Türkmen hayvan gezdiremezsiniz dediği parka sokuyoruz. Yusuf'u gaza getireceğiz. İyi hamleler Fuat Avni, Orhon Kadriye, Orhon ve Özdemirler. O kedinin bokunu yöneten de bu pisliktir. Telefonla. Fakat emir nereden belli? Poşetini buraya attı. Kaldırma poşetini. Sen ne hala oradasın ha? Orhan Sabetay Sevi Orhonluk. Girerken bum geldi. Kapı kapatıyor. Telefonu kullanmıyor. Leş gibi kokuttular burayı. Böyle çayı bozuyorlar be. Fuat Avni Orhon'a bak.
Seni Fuat anlıyor, ona şikayet edeceğim dedi dünkü. O da orada. Paddle'ıyla. Benim paddle'ım var. Telefonu götüne sokacağım çünkü ibneyim. Paddle'ım erkek şak şak. Sigaraya başlıyorum. Tahminen sahne bitmiştir, paylaşalım. O ötekisini de yetiştirdi. Keltoş'u da yetiştirdi devasa köpeğiyle. Evet. Altı yedi tane var bunlardan etrafta. Karb Orhonari. X-Hamster Orhon'u burada ne arıyor? O kadar ünlü, tanınmış, önemli isim X-Hamster Orhon'u burada ne arıyor? Playboy paspas, kadınca fırt gırgır, Akbaba Orhon'u, Kedim şiiri, İstanbul'un fethi şiiri Orhon'u, Orhon bu. Anasıyla burada ne arıyor? Elde ettiği yalılar falan kaynıyordur. X-Hamster Orhonları burada ne arıyor? Mini damat Orhon'u. Karısı çocukları olan e, gavur İngiliz mini damat. Gigolo Logan. Ne ağlayacak ben milletin ahlakını, namusunu, her şeyini kirlettiler. Aman kamni. Pedofili yayıyoruz. <laughs> Bir şizofrenin hikayesi. Hangi şizofren belli? Hayalinde gördüğü şeyleri gerçek gibi. Aman kamni. X-hamster Orhoni. Sonra şizofren olarak çok içiyoruz ya. Beş vakit her gün. Yaramaz kedi Şerafettin. Kedilerle şak şak. Köpeklerle şak şak. Anasıyla şak şak.
Onun e, üç boyutlu sinema filmini mi yaptı neydi? Tiyatro muydu yoksa? Derin devlet tiyatrosu. Uygur. Kadınca Playboy. E, Kakoldu. Besbelli gece videosu bu ana oğlu sıkıştırdı. Sitelerde. O biz ekmek almaya gitmiştik be. Sadece burada ve parkta biraz. Dün de telefonu götüne sokacaktık. Fuat Avni'ye verecektik. Yeni uçan maymun. Dur dur daha işimiz bir daha eylem yapacağız. Ayin. Oğlum bir darbede kırık mırık siz bütün kemikleriniz on on beş darbe yedikten sonra o dava gibi bir darbe çevir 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 pes etmiyor. Bir kırıldık. Kafası kırık. Bıçakla geliyoruz burada Fuat anasının avni olarak. Bir tekme pot. Marmaray'ın önüne serdiği köpekler gibi post oldu. Burada. Çürüksünüz be. Bir de utanmadan sıkılmadan bir de polisi polisi getirdi ha. Hanım hanım burada. Şahit. Bıçakla saldırdı falan. El sıkışın bitsin. Hayır bu bıçakla sıkışın. Geç, geçmişte kaldı unut. Hey Türk milleti. Böyle bilmiş olun. Çil yavrusu gibi kaçarlar.
İsrail'de olanları görüyorsunuz. Korkak kancık millet bunlar. Evet. Bir Filistinli vardı ara sokakta orada bayrağıyla. Onu yaşatmadılar orada. Evinin altında buradaki gibi yuvalar, barınaklar, p***lar. At bahçesi gibi barınak. Bir İsrail'in ajanları ve Sabetay Sevi gibi Arela sülale. Sigaram bitti. <laughs> O ikinci sahnede şeytan ve şeytanın piçine bakın yani. Yine aynı sahne, kediyi gönderecek buraya. Sıçma operasyonu. Neden? Çünkü penceremizin dibine sayısız boklar yaşıyorduk. Kanallara, buraya, merdivenin önüne, hatta pencereden bakınca tam su borusunun üstüne. Bunu yaşadığımız için moral bozacak, gaza getirecek. Ve bu servisler ordusu olacak ve bu köpekçiler ve bunlar dokunulmaz olacak be. Tüm mal varlıklarına el konulmayacak. Hepsi böyle yağmacılıkla. Doğum hastanesine yaptıkları belli buradaki hayvanlarla. Her sakat doğan, her ölü doğan hepsinin faili. Komşularımın katili besbelli. Bütün aile davalıktı diye yanlarındaki salgın akciğer kanseri varmış gibi diye toksoplazmalı P K Kadriye.
Oturup e, videoları kopyalarken sifon, bak beni giderken gördün, ben değilim sifon çeken ha dercesine. Biliyoruz sen değilsin, bu ses başka yerden. Bu sadece gösteriyor bu, bu Fuat Avni, Orhon Kadriye, Orhon Özdemirler kaç tane şeytan buraya yerleştirmiş onu gösteriyor. Tekrar çekti. Açık ve net belli, aynı yerden değil bu sifon. Böyle kullanıyor milleti. Zamanlamadan belli.